Değerli arkadaşlar, E T S ameliyatında en çok istenilmeyen yan etki refleks terleme dediğimiz vücudun diğer bölgelerinde terleme olması. Bu ameliyattan sonra olur. Çok zamanı öngörülemeyebilir. Ancak çok kısa sürede oluştuğunda hasta klipsle ameliyat olmuşsa klipsleri çekerek şikayetlerin ortadan kalkması büyük oranda sağlanmış olmaktadır. Ve genelde sırt, karın, bacaklarda aşırı terleme olarak ortaya çıkar. Değerli arkadaşlar, refleks terlemenin tedavi alternatifleri arasında sistemik bir tedavi vererek kişinin terleme şikayetlerinin ortadan kalkması. Fakat daha önce de birçok kez söylediğim gibi ilaç tedavisinin kendine göre yan etkileri var. Bunlardan en önemlisi ağızda kuruluk, idrarla ilgili sıkıntılar. Bunun yanında diğer birçok sistemle ilgili bulgular var. Bununla ilgili videoma bakabilirsiniz. Diğer bir tedavi alternatifi, biz klips hastaya yerleştirmemizdeki en büyük sebep klipsin kişinin şikayetleri varsa çekildiğinde bunları ortadan kaldırmak için özellikle klipsi kullanıyoruz ve refleks terleme oluşma ihtimalini azaltmak için. Örneğin klips kullanmadığınızda koterle yaktığınızda sinir sadece belli bir bölgede çok daha büyük bir bölgeye etki ediyor ve klips kullandığınızda birkaç milimlik bir alana etki ederek, e, hastayı aşırı terleme ameliyatıyla başarılı bir sonuca ulaştırabiliyorsunuz. E T S ameliyatını yaptık. Şikayetlerimiz ortadan kalktı. Ancak vücudun genelinde bir terleme varsa işte bu tip durumlarda klipsi geri çekiyoruz. Biz kendi tecrübemiz çok büyük oranda hastalarımızın şikayetleri geriye dönüyor. Hatta şöyle bir olay var. Evet, sinir dokusu burada ölüyor olabilir. Ancak sinirin iyileşmesi de hızlı oluyor. Birkaç ay gibi bir sürede buradaki sinir dokusu ilerleyerek hastanın refleks terlemesi ortadan kalkabiliyor. Bazen fonksiyon olarak terleme tamamen geri gelmeyebiliyor. Hatta bizim yine kendi vakalarımıza bakarak söyleyecek olursam genelde gelmiyor. E, refleks terleme de hastanın ciddi rahatlamasına sebep olmaktadır. Bununla mesafe kat edilemezse işte bu tip durumda da sinir anastomozu diye çeşitli yapılan cerrahi yöntemler var. Bu sinir anastomozunda örneğin interkostal sinirler birbirine anastomoz yapılarak dikilerek Sonuçta refleks terlemenin önlenmesi amaçlanmaktadır. Başka bu sinir anastomozu ile ilgili yöntemler de var. Fakat şu anda e, yoğun bir şekilde biz bu yöntemi kullanmaktayız. Refleks terleme takip edilen süreçte kesinlikle hemen ortaya konulmalı. Gerekiyorsa klips çekilmeli ve, ve yine gerekiyorsa hastaya sinir anastomozuyla hayat kalitesini yükseltmeye çalışılmalıdır.